Selam arkadaşlar, Eşref Berksun kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya izlenme rekorları kırıyor. Yeni bölüm öncesi büyük sırlar açığa çıkıyor. Eşref Rüya efsane bir başlangıç yaparak izlenme rekorları kırmaya devam ediyor. Dizinin her bölümü izleyicileri ekran başına kilitlerken yeni bölümler öncesinde çok önemli gelişmeler var. Eğer siz de Eşref Rüya dizisini izliyorsanız videoyu beğenerek desteğinizi gösterebilirsiniz. Dizi, heyecanı doruklara çıkaran olaylarla ilerlerken Eşref, yıllar sonra Rüya ismini verdiği Nisan'ı buldu. Ancak bu büyük kavuşma gölge düşmeden devam edemedi. Polis Çiğdem Eşref'e olan saplantılı aşkı nedeniyle bu büyük aşkın arasına tuzak kurdu. Aslında Çiğdem'in en başından beri Eşref'i yakalama şansı vardı ama ona olan aşkı yüzünden serbest bıraktı. Ancak bu durumun farkına varan Serdar Komiser Çiğdem'in işine son verebilir. Öte yandan Eşref'in ekibinde büyük bir ihanet yaşanması an meselesi. Harika dörtlü olarak görülen ekipten birinin ihanet edeceği konuşuluyor. Medyada ihanetin Gürdal'dan geleceği söylense de bu olasılık oldukça düşük görünüyor. Ancak zekasıyla dikkat çeken Faruk'un ekibi satma ihtimali oldukça yüksek. Peki sizce bu ihaneti kim yapmalı? Ekip aynı kalmalı mı yoksa içlerinden biri saf mı değiştirmeli? Yorumlarınızı bekliyorum. Dizinin en büyük sırrı ise hala çözülmedi. Nisan'ın aslında Rüya olduğunu bilen tek kişi Çiğdem. Olaylar ilerledikçe bu büyük gerçek Eşref ve Nisan'ın hayatını alt üst edecek. Ters köşelerle dolu bu hikayede her an her şey değişebilir. Gelişmelerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Eşref Rüya ile ilgili yeni haberler oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.